Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir örnek var sizinle paylaşmak için. Örneğimi hazırlamak için kullandığım ipim bu e, lif yünü, açık pembe, toz pembe renginde. İpim oldukça ince, kullananlar bilirler. Ben sadece model göstereceğim için bu ipi tercih ettim. Siz bu örneği isterseniz şal veya yelek ipiyle de yapabilirsiniz. Onlar da aşağı yukarı bu iple aynı kalınlıkta oluyorlar. İpimi örmek için tercih ettiğim tığım e, on numara, yani bir nokta on milimetre bir tığ kullanacağım bugün. İpimin kalınlığına uygun. Siz de hangi tür ip tercih ediyorsanız ipin üzerinde yazan bilgiye göre e, tığınızın numarasını seçebilirsiniz. Genellikle güzel sonuç alacağınızı düşünüyorum. E, hemen sizin için hazırladığım örneğimi küçük bir parça halinde hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Örneğim bu şekilde yapılıyor. Yelek örneği, çeyizlik yelek ya da bayan yeleği örneği diyebiliriz. Yapılışı oldukça kolay. Çok fazla bir yöntem bilmeye gerek yok. Çabucak da yapılabilen modellerden bir tanesi. E, zincir üzerine kuruluyor. Hemen yapılışına başlamak istiyorum ben. Oldukça kolay, çabuk da ilerleyen bir model. İki sırada bitiyor arkadaşlar bir e, örnek. Hemen başlayalım yapılışına. Biraz göz kararı zincir çekerek başlıyorum. E, belli bir sayıda zincir çekmenize gerek yok arkadaşlar. Ben genellikle e, yapmayı düşündüğüm çalışmaya yeteceğini düşündüğüm boyutta zincir çekiyorum. Fazla kalırsa eğer onu ucundan daha sonra kesebilirsiniz. Zincir çekerken zincirimi çok sımsıkı yapmıyorum. Birazcık gevşek olsun. Çünkü üzerine çalışacağımız için bu zincirin çok sımsıkı olursa bizi zorlar dönüşte. Muntazam da durmaz. Bu şekilde biraz zincir çekiyoruz. Modelimizin alt sırasını kurarken şöyle göstereyim. Trabzan dizisi olarak gidiyoruz. Dörtlü kenarlarda dörtlü, aralarda üçlü trabzan yaptım ben. E, dikkat etmemiz gereken şey arada kalan trabzanların sayısının çift olması gerekiyor. Yani üçlü grupların ikişer ikişer gitmesi gerekiyor. Ben burada mesela on tane yapmışım. Şimdi mes-, şimdi iki tane, iki grup olacak şekilde dört tane yaparak başlamak istiyorum. Hemen başlayalım. Ben yeterince zincirimi çektim. Bir defa doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zincirime üstte iki tel, altta tek tel kalacak şekilde giriyorum. Ve burada ikişer ikişer çıkarak bir trabzan oluşturuyorum. Yanda e, ikinci sırayı oluşturmak için bıraktığım zincirimi de ilk trabzan olarak kabul ediyorum. Yani şu anda iki trabzan varmış gibi düşünüyorum. Yanına bir tane daha yaptım. Hemen yanındaki zincirden ikişer ikişer çıktım. Bir defa yine doladım. Hemen yanındaki zincirden girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Böylelikle dört tane yan yana trabzan yapmış olduk. Üstüne iki zincir çekiyorum. Bir doladım. Altta iki tane zincir boşluk bırakıyorum. Üçüncü zincirimin altından girdim. Yine ikişer ikişer. Bir doladım. Bir tane daha yandaki zincirden giriyorum. Yine ikişer ikişer. Yine bir doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. İki zincir çekiyorum yine üstüne. Yine bir kere doluyorum tığıma ipimi. İki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından giriyorum. Üstte iki tel, altta bir tel kalacak şekilde giriyorum. Yine iki iki çıkarak Burada da her zincirden bir tane girilecek şekilde üç tane yan yana trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmını. Yine üstüne iki zincir. Bir defa doladım. Yine altta iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıkarak yine üç tane yan yana trabzanımızın olması gerekiyor. Yine iki zincir çektim. Yani şu ilk başlangıcı saymazsak burası kenar kısmı olacak. Hep çift sayıda olması gerekiyor bu yaptığımız grupların. Şu anda benimki üç tane oldu. Yine bir kere doladım. Buradan devam edelim. Bir defa doluyorum. Yine aşağıda iki tane boşluk bıraktım zincirimde. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Bir yandaki zincirden giriyorum. Yine aynı şekilde bir doladım. Bir yandakinden girdim. üç. Şu anda benimki dört oldu. Ben bu kadar e, örnek üzerinden göstereceğim size. Bu miktarda örnekle hazırlayacağım. Yine iki zincir çekiyorum diğer kenarın trabzanları için. Bir defa doladım. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Bu sefer dört tane yapacağım. Başlarken ve bitirirken dört, aralarda kalacak olan kısımlar için üçer tane trabzan yaptım. Bu şekilde siz de kurabilirsiniz. Aynısı olacaktır arkadaşlar. Gösterdiğim gibi yaparsanız hiç problem çıkmaz. Son bir tane daha yapıyorum. Bu ilk sırayı kurmak biraz zahmetli oluyor. Daha sonrası çok çabuk gidiyor arkadaşlar. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndüm. İkinci sırayı örmeye başlıyorum. Bir defa doladım. Bu bir zincirin birinci trabzanımın yerini tutacak. İkinciden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Yine girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doluyorum tığımı, ipimi. İlk yuvayı boş bıraktım. İkinci yuvadan giriyorum. dört defa bir, iki, üç, dört defa hepsini topluyorum. Düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Başlarken dört tane çekmiştim kenardan geldiğimiz için. Şimdi diğer yuvadan tutturacağım için burada altı tane çekiyorum zincirimi. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine bir defa doladım. Sıradaki yuvaya geliyorum. Buradan da yine dört tane saracağım ipimi.
Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Üstüne yine arkadaşlar başlarken yaptığımız gibi başlarken ve bitirirken dört, aralarda altı tane yapacağız yine. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Şimdi kenar trabzanla devam ediyorum. iki, iki çıktım. Bir doladım. İkinci trabzanımın tepesinden giriyorum. iki, iki çıktım. Bir doladım. Diğerinden. Bir doladım diğerinden. Böyle bu tekrarla gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Şimdi hemen ikinci sırayı göstermek istiyorum. İkinci sırayı da yaptığımızda örneğin mantığını tam olarak anlamış olacaksınız diye düşünüyorum. Yine üstüne üç zincir çektim. Diğer yönünü döndüm. Bir defa doluyorum. Bu çektiğim zincirler birinci trabzanım olacak. İkinciden giriyorum. iki iki çıktım. Bir doladım. iki iki çıktım. Yine bir doladım. Yine iki iki çıktım. Şimdi alttaki trabzan düzenini aynen devam ettiriyoruz. iki tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Hemen önümüzdeki dört zincirimizin altından giriyoruz. İkişer ikişer çıkarak üç tane buraya trabzan yapıyorum. iki zincir çektim üstüne. Bir doladım diğerine. üç tane trabzan yaptım. Yine iki zincir çektim. Bir doladım. Diğer zincirimin altından altışar zincir çekmiştim. Verdiğim sayılarla giderseniz çok muntazam olur arkadaşlar. Güvenebilirsiniz. Bu şekilde yine bir defa doluyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doladım. Diğer tarafa geldim. Yine üç tane trabzan yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir doladım. Kenar trabzanlarını yapacağım şimdi. Bunu da yaptıktan sonra bir sıra daha öreceğim. Zaten ondan sonrasında gerek olmadığını düşünüyorum. Nasıl olduğu anlaşılacak diye düşünüyorum. Her trabzanımın tepesinden birer defa girerek birer trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Döndüm yine diğer yöne. Burada da bir kere doladım. İkinci trabzandan giriyorum. Her zaman böyle kenar yaparken arkadaşlar. Bir kere doladım, bir dahakinden. Yine bir kere doladım, bir dahakinden. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tıpkı şuradaki fıstıkları örerken yaptığım gibi. Yine bir defa doluyorum. Birinci yuvayı boş bırakıyorum. İkinci yuvadan yine fıstık yapıyoruz. bir, iki, dört defa alıyoruz arkadaşlar. dört. Hepsini birden topladım. Düğümledim. Üstüne altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimle geliyorum sıradaki boş kısımdan yine altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde bir kez doladım. Sıradaki yuvadan dört defa fıstık oluşturmak için ilmeğimi çıkartıyorum. dört oldu. Topladım. Düğümledim. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doluyorum. Hemen yandan devam ediyorum arkadaşlar. Kenarlar için. Geri dönüşte de şimdiye kadar anlattığımız kısmı tekrar ede ede devam ediyoruz. Modelimizin şu an ters yönü, trabzanların görünüşüne göre ters olduğuna karar verebilirsiniz. Diğer tarafını çevirdiğimde düz tarafı oluyor. Ben sizin için daha önce daha büyük bir parça hazırlamıştım. Onu göstermek istiyorum. E, istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Çok muntazam giden bir örnek. Verdiğim sayılardan giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. E, bu modeli yaparken arkadaşlar yakın plan fotoğraftan yararlanmak istiyorum diyenler için de beni Instagram'da Benim Örgüm sayfamdan takip ederseniz videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğraflarını da e, Instagram'da Benim Örgüm hesabımda paylaşıyorum. E, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.